Merhaba arkadaşlar. Bu videom Decathlon'un Quechua L-Boy ışık geçirmeyen tarpı ile ilgili. Arkadaşlar tarp bu şekilde satılıyor Decathlon'da. Ayrıca bir kutusu, çantası falan yok. Önce size bu haliyle bir göstereyim. Kurulum türleri. Şurada kolayca taşımanız için bir kayış yapmışlar. Evet, diğer yüzü arkadaşlar. 5 yıl garantili. 2 kilo 300 gram. Boyutları da arkadaşlar bu şekilde. 285 santime 285 santim. Şunlar da 180 santim. Ha arkadaşlar bu şekilde bir boyunu size ölçüp göstereyim. 53 santim. Yani şu katlanmış haliyle 53 santim arkadaşlar uzunluğu. Genişliği de 18 santim arkadaşlar. Evet. Şimdi lastiklerini açalım arkadaşlar. Evet. Malzemeler bu şekilde bir torba içinde. Evet. Torbası bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bir tarafı gayet sağlam bir brandadan arkadaşlar. Diğer tarafı bu şekilde kolayca su geçirmeyecek bir malzemeye benziyor. Böyle çiseyi geçirmez yani. Evet. Kurulumuyla ilgili bilgiler arkadaşlar çantasının içinde dikili halde arkadaşlar. Şurada bakın dikişleri görüyorsunuz. Evet, malzemelerini de içine yerleştirmişler. Gerdirme kayışları var.
4, 5, 6 tane gerdirebileceğimiz kayış var. Ve kazıklar arkadaşlar. 6 tane de çelik kazık var arkadaşlar. Alüminyum değil bunlar. Evet. Brandasını şimdilik birazcık açacağım. Asıl bilgiyi dış mekanda vereceğim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu kazıkları gayet dayanıklı malzemeden. Bunu söyleyebilirim. Toplamda 8 parçadan oluşuyor kazıkları. Şöyle uçlarını göstereyim size. Ucu bu şekilde sivri olanların arkası bu şekilde. İki tane arkası bu şekilde kapalı olan var. 4 tane de şu an gördüğünüz uçları bu şekilde olup arkası da bu şekilde olan var. 4 tane. Evet. Bunları da şöyle bırakalım. Arkadaşlar bu kumaş gayet dayanıklı bir kumaşa benziyor. Işık geçirmeyen kumaş. Yani bunu insan bence sadece yazın değil de yani doğayı seven, doğada vakit geçirmeyi seven bir insan 4 mevsim kullanabilir bu tarpı arkadaşlar. Köşelerindeki dikişleri göstereyim size. Bu şekilde köşeleri. Evet. Köşedeki.
Evet. Yangın ve havalandırma ile ilgili bilgiler var burada arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, tarpı ormanda kurmaya çalıştım. Tabi tarpın birden fazla kurulum şekli var. Çantasının içinde çıkan bilgi kağıdında da görebilirsiniz. Dikili vaziyetteydi bu kağıt oraya. Kestim bunu. Keyfinize, ihtiyacınıza göre siz artık kurulumu yaparsınız. Benim için önemli olan bu tarpın kumaşı arkadaşlar. Kurulum şekillerine fazla takılmayacağım. Önemli olan az ışık geçirmesi, dayanıklı olması arkadaşlar. Direklerinin yüksekliği en fazla 180 santim arkadaşlar. Kurulum ile ilgili burada bilgiler mevcut. Ben iki noktasını ağaca bağladım arkadaşlar. Bu nedenle iki tane kazığım arttı. Şimdi size tarpın her ayrıntısını göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bu gördüğünüz 4 çelik parçayı birbirine geçirdim. Arkadaşlar, şu toprağa sabitlenen bir parça değil. Keşke öyle bir parça olsaydı. Gerektiğinde kuma veya toprağa sokabileceğimiz, ama yuvarlak ve toprağa girmeyen bir plastik parça var burada. Direğin uç kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şu gri halkasına geçiriyorum. Şundan arkadaşlar 6 tane var. Rulo halindeydi. Ağaca doladım fazlalığını. Orta kısmı bu şekilde arkadaşlar.
Kumaş kesinlikle ince değil, dayanıklı ve yeterli kalınlıkta arkadaşlar. Tarpın yukarıdan görünüşü arkadaşlar. Doğada etkinliğimiz bitince bu perlonları rulo haline getirip bu mavi lastiğin içinde topluyoruz. Kumaşı gayet dayanıklı arkadaşlar. İncecik bir kumaş kesinlikle değil. Arkadaşlar ben tabi perlonları çekip yere kazıklar yoluyla sabitledim ama ağaçlara da sabitlenebilir. Bu sefer böyle yaptım. Duruma göre tabi değişebilir. Dediğim gibi benim için önemli olan bu tarpın kumaşı, ışığı az geçirmesi, dayanıklı olması arkadaşlar. Şimdi şu direğini çıkaralım. Evet. Kolayca çıkıyor zaten. Şurası yaylı gibi. Birinci parça. Tek elle çıkarabilirsiniz. Ve son parça arkadaşlar. Dip kısmı da bu şekilde. Keşke toprağa, kuma girebilen bir kısım olsaydı burası. Ama tabi şu plastik parçayı çıkarıp ben toprağa sokarım diyen de olabilir. Çıkıyor yani o parça arkadaşlar. Şu buradan çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Direkleri bu şekilde arkadaşlar. Çelik bunlar arkadaşlar.